Serkan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün nefis bir tavuk haşlama tarifi vereceğim sizlere. Lezzetine de bayılacaksınız. Hadi başlayalım. 1,5 kilo tavuk bagetlerimin uçlarını kestim ve tuzluyorum. Ayçiçek yağında iyice kızdırdım. Çevirerek her yerini kızartacağım. Bagetleri soteledim, tencereden aldım. Aynı yağın içerisine bir küçük soğanı kavuracağım. Pembeleşmeye başladı. 4-5 diş de sarımsak da yakışıyor. Bir adet de rendelemiş olduğum havucumuzu güzelce kavuracağız. Havuçlarım da kavruldu. Bagetleri diziyorum. Tuz, toz biber, karabiber, defne yaprağı, sıcak su. Orta ateşte pişiriyorum. 25 dakika geçti. 2 adet de patatesi ilave ediyorum. 20 dakikada orta ateşte haşlıyorum. En son kıyılmış maydanozu da ilave ediyorum. Biraz da limon sıkıyorum. Dikkatli bir şekilde karıştırıp 5 dakika sonra kısık ateşte yemeğimiz hazır. Lezzetine de bayılacaksınız. Deneyenlere de afiyet olsun. Sizleri de seviyorum. Görüşmek üzere.